Kusura bakma Birnur. Ya elimden geleni yaptım diyorum. Ya susacaktım tabii. Katarakta erken teşhisten bahsediyordunuz. Tamam Birnur, bunları yarın sabah konuşalım, tamam mı hayatım? Hadi lütfen. Esma, ne oldu?
Hiç. Uykum kaçtı öyle.
Amma kötü yalancısın ha.
Ya babam ya. Akşam bir telefon geldi. Apar topar çıktı. 2 saattir de yok. Aramadı da.
Sen üşüyorsun.
Yok yok, ben iyiyim, üşümüyorum.
Hadi sen gir içeri. Yoksa hasta olacaksın.
Yok, ben babamı bekleyeceğim. Birazdan gelir zaten. İnşallah başına bir şey gelmemiştir.
Ya koskoca adam 40 yılda bir arkadaşlarıyla eğlenmeye çıkmış, merak etme gelir biraz sonra. Hadi sen git yat. Yarın sabah erken kalkacaksın zaten. Ya ben sabaha kadar ayaktayım. Gelmezse fark ederim. O zaman da gerekeni yaparız. Hı? Ama zaten buna gerek kalmayacak. Cemal abi gelir biraz sonra.
Şuradan devam edin. Şoför bey bugün günlerden neydi?
Perşembe. Ama artık cuma oldu.
Demek ki Mehmet Bey'in verdiği süre artık dolmuş Cemal Efendi ha?
Ay yapmayın Demir Bey.
Siz griden başka bir şey giymezdiniz. Bugün gözlerimizi kamaştırıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Umarım bu bir iltifattır.
Hiç şüpheniz olmasın.
Eğleniyor musunuz Adviye Hanım?
Ay çok teşekkür ederim Demir Bey'in sayesinde.
Nasıl buldun?
Seni yansıtıyor. Fazla iddialı. Tıpkı senin gibi.
Bunu nasıl beceriyorsun?
Neyi?
Aynı anda hem iltifat edip hem yerin dibine batırmayı.
Bilmem. Alışkanlık galiba.
Oo, iyi akşamlar Demir Bey.
Merhaba.
Zekeriya nerede?
Geldim üstadım. Hiç böyle bir geceyi kaçırır mıyım? İyi akşamlar.
Sevgili sağ kolum. Yeni sağ kolunu bundan sonra her yere getireceksin galiba. Ha?
İzniniz olursa evet üstad.
Aslında Esma Hanım'a Zekeriya'nın sağ kolu değil, daha çok ANG'nin ilk yüzü demek lazım değil mi Sayın Selim Arhan? Burada olması çok normal.
Tamam canım. Ben bir şey demedim zaten. Teoman, seni burada görmek ne güzel.
Genelde davet edilmediğim yerlere pek gelmem Selim. Zaten fazla durmayacağım. Satış rakamlarını öğrendim, tebrik etmek istedim. Yüksek bir çıkış daima beklentileri de yükseltir biliyorsun. Bakalım böyle devam edecek mi?
Şimdi bunları konuşmayalım istersen. İnsanlar buraya başarılarını kutlamaya ve eğlenmeye geldiler. Sen de öyle yapsana.
Benim eğlenmekten daha önemli işlerim var, sağ ol.
Yapma Teoman. Biz de senin partine gelip böyle surat asarız sonra. Ha? ARC'ye ve onun başarılarına.
İşte buna içerim.
Aa, yo, yo, yo. Olur olur lütfen.
Müsaadenizle.
Sağ olun, teşekkürler.
Öyle köşede tek başına olmaz, gel hadi.
Yok sağ ol.
İtiraz yok, gel hadi.
Şunlara bak, baksana.
İzninle Mari. Hoş geldin.
Merhabalar. Aslında gelemeyecektim. İş evini erken bırakıp geldim ama Cem
Ha? Benimle dans eder misin?
Memnuniyetle.
Demir, bak kimi getirdim. Eminim eş değiştirmek istersin.
Seni beklemiyordum.
Farkındayım. Umarım rahatını bozmamışımdır.
Allah Allah. Sırf dans seçmelerine katılamayacağım diye ağlayan o genç kız nerede acaba?
Ben sadece istediğim zaman dans ediyorum.
Özür dilerim. Demir'le dansınızı kesmek zorundaydım. ENG'nin önüne çıkacak her şeye, her an el koymak benim görevim.
Esma Hanım, Selim Bey sizinle görüşmek istiyor.
Şimdi mi?
Eğer önemli bir işiniz yoksa evet.
Tamam, geliyorum. Allah Allah, beni niye çağırıyor ki?
Biraz sonra öğreneceksin işte.
Merhaba Hande Hanım.
Buyurun.
Gel.
Beni çağırmışsınız.
Evet Esma. Önemli bir şey konuşmak istiyorum seninle.
Hı. Buyurun.
Otursana. Çok gergin görünüyorsun Esma. Seni o kadar çok mu korkutuyorum?
Hayır, beni korkutmuyorsunuz. Ama eğer kardeşinizle ilgili konuşacaksanız önceden şunu söylemek istiyorum. Ben Demir Bey'in odasına sadece iş konuşmak için gitmiştim.
Biliyorum. ENG'nin mankenlik meselesini konuştunuz ve sen de reddettin. Öyle değil mi?
Hı hı.
Ben de seninle bu konuyu konuşmak istiyorum Esma. Sen akıllı bir kızsın. Ne kadar akıllı olduğunu stajda da gösterdin, aşağıdaki küçük kafede de. Bunları seni ikna etmek için söylüyor değilim. Gördüğümü söylüyorum. Gördüğüm bir şey daha var.
Sen sadece aklını sergileyenlerden değilsin. Tam tersine onu duygularınla harmanlıyor ve karşındakine öyle bakıyorsun. Tıpkı ENG gününde kameralara baktığın gibi. O tanıtım gününden sonra o kadar çok gazeteci seni bana sordu ki.
Bakın ben...
Bitirmeme izin ver. Senin de fark ettiğin gibi seni ENG'nin mankeni olman için ikna etmeye çalışıyorum. Çünkü bu ikimiz için de yararlı bir anlaşma olacak. Ben reklamlarımda istediğim yüzü kullanmış olacağım. Sen de iyi bir marka için çalışan, iyi bir manken olacaksın. Tabii ki iyi de para kazanacaksın. O parayla kendine istediğin gibi bir gelecek kurabilirsin. Ya da ne bileyim, ailene destek olabilirsin.
Teşekkür ederim. Yani demin söylediğiniz şeyler için. Aileme destek olmayı tabii ki isterim. Hem de çok isterim. Ama bunun mankenlik dışında da yolları var. Ben uzun uzun düşündüm ve bunun bana göre olmadığına karar verdim Selim Bey. Teklifiniz için çok teşekkür ederim ama ben manken olmayı düşünmüyorum. Müsaadenizle.
Peki Esma. Esma?
Şekersiz getirdim ama.
Sağ ol. Islanacaksın.
Yok, bana bir şey olmaz. Hem ben yağmuru severim.
Ben de. Ama hep camdan seyrederdim. Böyle altında olmak daha güzelmiş.
Kötü bir şey mi oldu?
Bilmiyorum. Belki de iyi bir şey olmuştur. Ama bazen bu bahçeye bakarken her şey çok daha farklı görünüyor.
Biliyorum. Bu bahçenin böyle bir büyüsü var. Yani tabii aslında sizin bahçeniz ama ben bahçenin her tarafını karış karış biliyorum. Mesela şu kestane ağacının dibinde bir kavanoz şeker saklıyorum.
Şeker mi?
Hı hı. Çocukken gömmüştüm. Mutfaktan şekerleri aşırıp aşırıp ağacın dibine gömüyordum. Sonra şeker yiyemeyecek kadar büyüdüm tabii. Ama kavanoz hala orada duruyor.
Ne güzel. Hiç değilse çocukluğunun nerede saklı olduğunu biliyorsun. Bu da bir şeydir.